Herkese merhaba, ben Nazlı, kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi tarihlerimiz 2 Mayıs'ı gösteriyor. 2 günlük maratonumuz var önümüzde. Bu 2 günlük maratonda ben sadece Zweig kitapları okuyacağım. Normalde aynı yazara ait kitapları arka arkaya okumak ne derece doğru ne derece yanlış tartışılır. Ama ben bu şekilde yapmayı seviyorum. Ama sadece size bu konuda bir önerim var ki benim seçtiğim bu yazar arka arkaya pek okunması tavsiye edilen bir yazar değil. Ben de tavsiye etmeyeceğim. Sadece şöyle söyleyeyim hatta. İki seti var bende bu yazarın. Stefan Zweig yazarımız. Bu yazarın 12 tane kitabını bitirdim ben daha önce. Bu yüzden yazarın dilini, anlatış şeklini, bize aktarmak istediklerini şu anda daha iyi algılayabiliyorum. Ve kitapları okumadan öncesinde de yazarı araştırdığım için kitaplar beni o kadar psikolojik olarak buhrana sürüklemedi açıkçası. Okumadığım 8 kitabı kaldı ve ben daha önce bu kitapları okuduğum ve yazarı da tanıdığım için bu 8 kitabı arka arkaya okumak bana o kadar da zor gelmeyecek. Normalde sayfa sayısı bakımından az olan bu kitaplar dili ağır kitaplardır. Siz eğer Stefan Zweig'la daha önce tanışmadıysanız ve hiçbir kitabını okumadıysanız arka arkaya okumak yerine araya bazı çerezlik kitaplar alarak okumayı düşünebilirsiniz. Dediğim gibi bu set bitti. Bu setten de 2 kitabını okudum. 8 tane kitabı kaldı. Ben ilk kitabımı şimdi seçeceğim. Karar vermedim. Şöyle biraz o piti piti yapacağım hatta. Şöyle yapalım. O piti piti falan. Kitabımız Alacakaranlıkta Bir Öykü. Sayfa sayısı 51 sayfa. 1 saat sürmez diye düşünüyorum. Bakalım. Bu arada daha önce bir 4 günlük maraton yapmıştım. Onun videosunu da şuraya bir yere koyacağım. Oradan açıp izleyebilirsiniz isterseniz. O videoda da çok güzel kitaplar var. Toplam 2012 sayfa okumuştum 4 günde. Eğer merak ederseniz bakabilirsiniz. Şimdi ben kahvemi yapmaya gidiyorum ve sonra kitabımı bitirip yaklaşık bir saat sonra tekrar geliyorum. İyi seyirler. Hoşçakalın şimdilik. Herkese tekrar merhaba. Ben ilk kitabımı bitirdim. Gayet güzel, keyifli bir kitaptı. Zweig'ın yine çok güzel eserlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Bob adında bir delikanlımızın kafasında kurduğu aşkla gerçek hayatta kurduğu ya da yaşadığı, yaşamak istediği aşk arasındaki tezatlık anlatılıyor. Siz hiç görmediğiniz birine aşık oldunuz mu? Emin olun ki bu Bob oluyor ve başından geçenleri Baştaki bir karakterimiz öykü olarak bizlere aktarıyor. Gayet keyifliydi ve Zweig'ın diğer kitaplarına göre de dili biraz hafifti. O yüzden Zweig'la tanışmak için bu kitapla başlayabilirsiniz. Gayet iyi bir seçim olur sizler için. Ben tam yarım saatte bitirdim kitabı. Dediğim gibi 1000K uygulaması kullanıyorum ve orada da kaç dakikada okuduğumu da görebiliyorum. Eğer hiç başından kalkmamışsam tabii ki. Şimdi ikinci kitabımızı seçeceğiz. Yine aynı şekilde seçeceğim. Şöyle seçtim. Rahel Tanrı'yla Hesaplaşıyor. İkinci kitabımız bu. Ben bu kitaba sabahleyin başlayacağım. Sabahleyin görüşmek üzere.
Herkese tekrar merhaba. Ben ikinci kitabımı yeni günümde bitirdim. Kitaba ismini veren Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor. İlk öykümüz, ikinci öykümüz de Ölü Kafası. İlk öyküden biraz bahsetmemiz gerekirse Rahel'in Tanrı ile hesaplaşmasını okuyoruz. İsimden de anlaşılacağı üzere Hazreti Yakup Peygamber'in eşi Rahel'den bahsediyorum. Bir yaşanmışlığı çok güzel bir şekilde ele alıp biraz kendi yorumunu katıp kurgulayıp bizlere sunmuş yazar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Rahel'in Hazreti Yakup ile evlenebilmek için çabalarını, ablasına karşı merhametini ve sabrını anlatarak Tanrı'nın insanlara karşı o andaki öfkesini dindirmeye çalışma çabasını okuyoruz kitapta. Gerçekten yine çok güzel bir Zweig eseriydi. Ölü Kafası'nda ise bir annenin çocuğu için neler yapabileceğini okuyoruz. Diğer insanlardan biraz farklı doğmuş yüz hatları sebebiyle ölü kafası lakabını almış bir kadın maalesef ki bir istismar sonucu hamile kalıyor ve çocuğunu doğuruyor. Başta istemese de daha sonra sağlıklı bir çocuk dünyaya getirdiğini gördüğü vakit oğluna bütün aşkıyla, sevgisiyle, anneliğiyle sarılıyor. Ve dönemin tabii ki savaşı sebebiyle de oğlunu savaştan uzak tutmak istiyor. Bir şekilde savaşa gitmemesi için onu saklamaya çalışıyor. Bunları okuyoruz genel hatlarıyla. Çok fazla detaylandırmıyorum çünkü zaten çok kısa sayfalı kitaplar olduğu için sizin okuma zevkinizi elinizden almak istemiyorum açıkçası. Yine benim için gerçekten güzel bir Zweig kitabı oldu. Şimdi üçüncü kitabımızı seçeceğiz. Yine daha öncekilerdeki gibi böyle rastgele seçeceğim. Durdum.
Bir Kadının 24 Saati. Zweig'ın en bilindik ve en okunan eserlerinden bir tanesi. Ben tabii ki sırayla okuduğum için biraz gerilere kaldı bende. Şimdi buna başlayacağım. Kitap bittiğinde tekrar görüşüyoruz. Bir yere ayrılmayın lütfen. Merhaba. Kitabımız bitti. Yine güzel bir Zweig klasiğiydi. Çokça fazla betimlemelere yer verilmişti ve tasvir yeteneği çok kuvvetli olan yazarın çok güzel tasvirleri vardı. Sıkılmadan okuyabileceğinizi düşündüğüm bir kitap oldu yine. İçeriye gelecek olursak aslında bir hikayeyle başlıyor ama aslında farklı bir hikayeye dönüşüyor olaylar. Bir kadının bir adamla kaçmasıyla başlıyor. Evli bir kadının çocuklarını bırakarak bu adamın kaçmasından sonra pansiyonda bulunan insanlar, yani olayın geçtiği mekanda bulunan insanlar farklı düşünceler savunuyorlar. Kimisi bunun ahlaksızlık olduğunu söylerken orada olan bir başka bir beyefendi de bunun gerçekten de olan bir şey olduğunu, kadının tutkusunun ve aşkının peşinden gittiğini, bunun cesaret isteyen bir şey olduğunu ve övülmesi gerektiğini savunuyor. Bu tartışmalar biraz alevleniyor ve daha sonrasında tartışmalara son noktayı koymak isteyen bir İngiliz hanımefendisi var. Olaylara dahil oluyor ve aslında olaylar o İngiliz hanımefendisinin ortaya çıkmasıyla, konuşmaya başlamasıyla başlıyor. Daha sonrasında kitabı adını verdiği gibi 24 saatlik bir olay geçmiş bu hanımefendinin başından. Ahlaksızlık olmadığını savunan beyefendiye bunları anlatma isteği var. Daha sonrasında ise anlatıyor 24 saat içinde yaşadıklarını, pişmanlıklarını, hayal kırıklıklarını, birine yardım etme isteğini, bunun için çabalarını ve daha sonrasında gördüğü muameleyi anlatarak bu yükten kurtulmak istiyor. Gayet güzel bir kitaptı. Severek, beğenerek okudum. Şimdi diğer bir Zweig kitabımızı seçelim. Yine öncekiler gibi. Kitabımız Gömülü Şam'dan, yeni kitabımız. Ben buna şimdi biraz ara vereceğim. Günlük işlerimi yapayım. Akşam üstüne doğru okumaya başlayacağım. 136 sayfa. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhaba. Ben dün akşam Gömülü Şam'dan kitabını bitirdim. Fakat bayağı bir üstünde araştırma yapmam gereken bir kitap oldu açıkçası. Bu yüzden araştırmalarım uzun sürünce saat çok geç oldu ve videoyu şu ana bıraktım. Zweig'ın diğer kitaplarına nazaran daha farklı bir içeriğe sahipti. Araştırmaya yönelik buram buram tarih kokan bir eserdi. Ve gerçek bir hayat hikayesinden de esinlenilip bunu bir kurguyla bir hikaye kıvamına getirdiği için yazarımız çok beğendiğim eserler arasına da girmiş oldum.
Gömülü Şam'dan aslında Yahudilerin kutsal eşyası olan Menora. Bundan bahsediliyor kitap. Öncesinde Roma'da bulunan Menora'yı Vandallar Kartaca'ya götürüyorlar. Topladıkları ganimetler arasında ve aradan 81 yıl geçtikten sonra Bizans İmparatorluğu da Vandalların elinden alıp ganimetlerini ekliyorlar. İlk olarak Vandallar bu ganimetleri aldığı sırada 7 yaşında olan Benjamin yanındaki yaşlılarla birlikte Menora'yı son kez görenler arasında katılıyor. Ve aradan 81 yıl geçtikten sonra bu yaşlı adamımız Menora'yı tekrar Bizans İmparatorluğu'ndan almak istiyor. Daha önce başaramadığı şeyi şu an başarmak istiyor ve kendi insanlarını huzura kavuşturmak istiyor. Menora'yı Kudüs'e götürmek istiyor. Acaba başarabilecek mi? Başarıyor mu, başaramıyor mu? Tabii ki de kitabın sonunda siz bunu okuyacaksınız. Fakat gerçekten buram buram tarih kokan bir kitaptı ve gerçekten araştırılmaya değer bir konusu vardı. Ben araştırdım Menora'nın akıbetini. Kitapta okuduğum şekilde mi oldu? Tabii ki de burada bir kurgu var fakat şu anda Menora'nın en azından ki hiçbir yerde bulunamadığını, daha sonrasından kendilerinin yaptığını ve kutsal eşya olarak bir anket sonucu Yahudilerin bunu seçtiğini ve bu yüzden bir kopyasını yaptıklarını biliyorum. En azından bir de şöyle bir durum var. Hazreti Süleyman'dan bahsediliyor. Bizim peygamberimiz, fakat Yahudiler onu o zamanlarda bir kral olarak kabul ediyorlar ve yaptıkları tapınaktan bir duvar var orada, bir ağlama duvarı olarak. Daha sonrasında bu aslında Burak Tapınağı olarak söyleniliyor. Çeşitli çeşitli söylentiler var aslında. O zamandan kalan bir tapınak olmadığı, daha sonrasında oranın köylüleri ve ileri gelen zenginleri tarafından tek bir duvar yapıldığı söyleniliyor. Araştırmaya değer konular. Hani bizim de tarihimiz var içerisinde. Bu yüzden de gayet güzel ve beni aydınlatabilen bir kitap oldu. Çok fazla araştırma yaptım. O yüzden biraz kafam karışık. Biliyorsunuz ki hani çeşitli söylemler olabiliyor. Hangisi çok net, hangisi çok doğru, hangisi yanıltıcı. Tabii ki de bunu pek fazla bilemiyoruz maalesef. Yani sosyal medya herkes konuşuyor. Ama gerçekten çok güzel bir Zweig eseriydi. Şimdi diğer kitabımızı seçelim. Şöyle ki Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Ben şimdi bu kitabı okuyup geliyorum.
Kitabımız bitti. Sana, beni hiç tanımamış olan sana diye başlayan bir mektup içeriğinden bahsediliyor. Bir aşk var ortada. Bir kadının bir adama duyduğu aşk ama biraz saplantılı bir aşk, tutkulu bir aşk. Bu kadının mektubundan bahsediliyor. Gerçekten okunacak bir Zweig klasiğiydi yine. 56 sayfa, bir oturuşta bitirebileceğiniz, yüreğinizi biraz sızlatacak bir kitap olacak kendisi. Tavsiyelerimin arasında tabii ki de bu kitapta yer alıyor. Diğer kitaplarımıza geçelim. 3 tane kitabımız kaldı okuyacağımız. Akşama kadar bunları bitireceğim. Tam bir Zweig hafta sonu oldu benim için. Şimdi kitabımı seçeyim. Şimdi Geç Ödenen Bedel. Şimdi ben bu kitabı okuyacağım. Okuduktan sonra geliyorum. Bir yere ayrılmayın. Görüşürüz.
Bu da bitti ve ben yorumumla geldim. Geç Ödenen Bedel'de iki tane hikayemiz var. Birisi ilk hikayemiz olan Geç Ödenen Bedel kitabı ismini veren. İkincisi ise yazarın farklı yayın evlerinden de çıkan O Muydu adlı öyküsü. İlk hikayemizde bir kadının mektubuyla bize aktarılıyor hikayemiz. Bir hayranlıktan sonra gelen vefa borcunu okuyoruz. Arkadaşına yazdığı mektupta bu hikayeyi bize aktarmış oluyor. Yüreğinizi, içinizi ısıtabilecek bir hikayeydi. Gayet güzeldi. İkinci hikaye O Muydu ise bir köpeğin kıskançlığı var burada. Sonu biraz hüzünlü bitiyor maalesef. Ama gerek içinde daha fazla diyalog olması sebebiyle ve aktarış olarak biraz daha farklı gelmesi sebebiyle sevebileceğiniz, beğenebileceğiniz bir hikayeydi yine. Dediğim gibi hani sonu biraz hüzünlü bitiyor. Yani biraz değil, bayağı bir hüzünlü bitiyor aslında. Bu olmamış olsaydı hani daha mutlu olurduk. Ama biliyorsunuz ki Zweig'ın hikayeleri maalesef ki çoğunlukla kötü sonla bitiyor. Şimdi Zweig'ın iki tane kitabı kaldı geriye. Ben o iki kitabından ilk okuyacağım kitabı seçeceğim. İlk olarak Bir Kalbin Çöküşü'nü okuyacağım ve hemen arkasından da Amok Bir Çöküş'ün hikayesini okuyacağım. Bayağı çöküşlü dakikalar olacak benim için. Bu iki kitabı okuyup ikisini aynı anda yorumlamak için tekrar ve son kez geleceğim. Lütfen bir yere ayrılmayın. Bu arada kanala da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kitaplarımı bitirdikten sonra geliyorum.
Herkese tekrar ve son kez merhaba. Ben iki kitabı da bitirdim. Böylelikle Zweig
Klasiklerinin tamamını okumuş oldum. Bu iki günde çok güzel 8 tane kitabını okudum ve set tamamlandı. İlk olarak Bir Kalbin Çöküşü'yle başlayalım. Bir Kalbin Çöküşü'nde bir adamın eşi ve kızı tarafından hor görülmesi anlatılıyor aslında. Yıllarca onlar için didinmiş, çalışmış, çabalamış ve bunların karşılığını maalesef ki alamamış bir baba var karşımızda. Gittikleri tatilde başlarına gelen bazı olaylar da adamın gözlerinin açılmasına sebep oluyor ve yavaş yavaş kalbinin ölmesiyle sona doğru yaklaşılıyor. Güzel bir hikayeydi. Tavsiye edilebilecek bir Zweig klasiğiydi. Amok ve Bir Çöküş'ün hikayesinde ise yine iki adet öykümüz bulunmakta. Amok'ta bir kadın bir doktordan yardım ister. Doktor önce kendisini geri çevirir, sonra pişman olur. Amok koşucusunu kendisine örnek alarak onun gibi davranmaya devam eder. Bu arada araştırılabilecek bir konu. Bunu araştırın lütfen. Ama daha sonrasında kadının teklifi geri çevirmesi var, ona yardım etme isteği vesaire. Çok detaylandırılacak bir hikayeydi. Zweig yine psikolojik tahlillerini, betimlemelerini, tasvirlerini çok güzel kullanmış. Anlatılmaz yaşanır diyebileceğimiz bir hikayeydi. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bir Çöküş'ün hikayesinde ise makam ve mevkinin sadece erkekler için hırs olabilecek bir yer olmadığını aslında bize gösteriyor. Bir kadının hırslarını görüyoruz burada. Eski zamanlarda yaşamış bir kraliyet nedimesi olan Madame Le Per'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Sürgüne gönderiliyor ve sürgünde yaşadıkları çöküş anlatılıyor. Ve yine hazin bir son tabii ki. Bu tahmin edilemeyecek bir şey değil artık. Böylelikle 8 adet kitabımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Amok ve Bir Çöküş'ün Hikayesi, Bir Kalbin Çöküşü, Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor, Bir Kadının 24 Saati, Geç Ödenen Bedel, Gömülü Şamdan, Alacakaranlıkta Bir Öykü ve Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. 8 kitabımız an itibariyle bitmiştir. Aralarında en çok sevdiğim, okumaktan keyif aldığım hikaye kuşkusuz Gömülü Şam'dandı. Tarih kokuyordu, buram buramdı. Gerçekten en çok bunu sevdim bu 8'i arasında. Daha sonrasında ise nerede? Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor.
Bu çok içime sinerek okuduğum bir hikaye oldu. Ama genel olarak Stefan Zweig'in eserleri arasında en beğendiğimi söylemem gerekirse kesinlikle ve kesinlikle Virata ya da Ölümsüz Bir Kardeşin Gözleri. Yani çoğu insanın Satranç ya da Amok, Ay Işığı Sokağı gibi kitapları çok fazla evet okunuyor. En çok belki onlar seviliyor. Ama diğer Stefan Zweig kitaplarını okumadığınız için çoğu kişinin onları sevdiğini ve beğendiğini bir numaraya koyduğunu düşünüyorum. Bütün hikayelerini okuduğunuzda bu söylediğim kitaplar sizin için de enleriniz arasına gireceğini düşünüyorum. Bir maratonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ben bu maratonu yapmayı gerçekten çok beğendim, çok sevdim, hoşuma gitti. Bu şekilde bol bol maraton videoları gelmeye devam edecek. Siz de maratonda okumam gereken, okumamı önerebileceğiniz kitaplar varsa yorumlara bunları yazabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Unutmayın, okumak özgürlüktür. Özgür kalın, hoşça kalın.